Üzülme.
Elbette bulacağız Mavi.
Gölgeden sinyal aldım ama yerini tespit edemiyorum.
Maviden gölgeye, maviden gölgeye. Gölge, beni duyuyor musun?
Sinyal kesildi. Neredesin gölge?
Sağ şeritten diğer yola sap amca hemen. Gölgeyi gördüm sanki.
Ha? Aferin sana Rüya. Gözlerin benimki kadar keskin. Nereye gidiyor bu böyle?
Bir tuhaflık var ama anlayamadım.